몸싸움에 가세를 하는 모습이고요. 네, 김희정 대변인
Burası kavgalarıyla ünlü Güney Kore parlamentosu. Birbirlerini itip çığlık atanlar da milletvekilleri.
몸싸움을 하고 있는 모습.
Kadın vekiller kendi aralarında, erkekler de kendi aralarında itişip bağırışarak kavga etti. Kavganın nedeni yeni medya yasası. Yeni televizyon kanallarının açılmasını kolaylaştıran yasa, iktidar partisinin oylarıyla meclisten geçti. Ancak muhalefet milletvekilleri yasaya karşı çıktı. Durum çıkmaza girince de kavga başladı.
50명을 넘긴 의원들이 차명진 의원의 모습도 보이고요.
İktidar milletvekilleri kürsüyü işgal etti. Muhalefet milletvekilleri de iktidar partisinden konuşmacıların kürsüye yaklaşmasını engellemeye çalıştı. Kol kola girip baraj kurdu. Bazıları kavga ederken farklı yöntemler de izledi. Bir kadın vekil yerde baygın düşmüş gibi yatarken aniden kalktı ve diğer kadın vekillere vurmaya başladı.
해당 의원, 네, 여성 의원들끼리 몸싸움을 하고 이은재 의원과 몸싸움을 하고.
Arbede meclis binasının lobisinde de devam etti. Muhalefet milletvekilleri iktidar üyelerini meclisin ana binasına sokmamak için girişe mobilyaları yığdı. Kargaşada özellikle kadınlar zor anlar yaşadı. Güney Kore televizyonu bazı milletvekillerinin yaralandığını, bir kadın vekilin ise hastaneye kaldırıldığını duyurdu.